Survivor'da Sevgi, Ayşe, Adem ve Meryem potasında bakın kim bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına döndü. Survivor'ın son düzlüğünde maalesef ki altıncı olarak veda ederek Türkiye finaline gidemeyen isim kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın potası Meryem, Adem, ondan sonra ise sırasıyla Sevgi ve Ayşe şeklinde oldu. Meryem'le Ayşe eşleşirken Sevgi ile de Adem eşleşti. Fakat şöyle bir yanılgı var. Herkes elemenin çarşamba günü olacağını düşünüyor. Fakat çarşamba günü elemenin ilk ayağı oynanacak ve ondan sonra perşembe günü bu hafta elenen ismi net bir şekilde öğreneceğiz. Bu eşleşmelerin ilk turunda bana kalırsa Adem net bir skorla, hatta beş sıfır veyahut maksimum beş birlik bir skorla Sevgi'yi yenecektir. Asıl olay Meryem ve Ayşe düellosunda geçiyor. Bu ikili gerçekten çok çetin bir ceviz bir şekilde yarışacak. Atışı da Ayşe seçecek. Bu ona çok büyük bir üstünlük sağlasa da Meryem gerçekten çok baskın ve Ayşe son zamanlarda düşüşte. Ama maalesef ki Ayşe Meryem'i yenecektir. Çünkü ilk turun seçmelerinde bildiğimiz gibi sadece bir atış seçiliyor ve kaybedersen direkt ikinci tura geçiyorsun. Bu yüzden biz finali Meryem ve Sevgi arasında izleyeceğiz. Ve bu ikiliden atış seçecek olan kişi Meryem. Meryem seçtiği atışta Sevgi'yi güzel bir şekilde yenecek. Ondan sonra Sevgi'nin seçtiği atışta ne kadar ortalama gitse de bu hafta veda eden isim Meryem Sevgi düellosunda Sevgi olacaktır. Arkadaşım sence Sevgi gitmeyi hak etti mi? Yoksa daha Survivor'da kalması Meryem'in mi gitmesi gerekiyordu? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.